Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiramla birlikte otururken bir gün yukarıya doğru baktı diyor, yanında bulunan arkadaşlarından bir tanesi eline, elini başına koydu, alnına koydu. Subhanallah dedi. Subhanallah, bugün çok ağır bir hüküm indirildi. Subhanallah, çok ağır bir hüküm indirildi dedi. O esnada soramadık. Bir gün sonra ya Resulallah, dün bizimle otururken, dün bizimle otururken birdenbire size gelen hüküm konusunda Subhanallah, ağır bir hüküm indirildi buyurmuştunuz. İndirilen hüküm neydi diye sorunca sahabe-i kiramın bu sorusuna karşılık Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, bir kimse Allah yolunda sefere çıksa, onun yolunda şehit olsa, tekrar diriltilse, bir daha şehit olsa, tekrar diriltilse, bir daha şehit olsa, üzerinde borcu varsa, ödenmemiş hak varsa üzerinde cennete giremez denildi bana şeklinde cevap verdi. Onun için Rabbimizden niyazımız, Allah'ım üzerimizde başkasına ait hakla, kul hakkıyla, kamu hakkıyla, devlet hakkıyla bilerek yapmayız inşallah, ümidimiz odur. Ama bilmeden de olsa bu hakları yüklenmiş olarak, bu haklarla senin huzuruna gelmekten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Sen bizleri koru ya Rabbi. Şu kursağımızdan aşağıya haramın lokmasını, zerresini bile bile geçirttirme ya Rabbi.